Merhaba güzellikler, Rüya ben, benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber Türkiye'ye geldiğimde hangi kültür şoklarıyla karşı karşıya geldim, onları konuşacağız. İlk önce şöyle söyleyeyim size. İnsanlar normal olarak <laughs> bir ülkede yaşıyorlar ve o kültüre göre büyüyorlar ve yaşıyorlar. Bir sonraki ülkeye ya da başka bir ülkeye gidince yaşamak için ya da seyahat etmek için bazı farklılıkları görebilirler ve bazı kültür farklılıkları görebilirler ve buna kültür şoku diyorlar ve çok normal, gayet normal bir şey. Yani ben mesela 20 sene İran'da yaşadım ve bu kültürle büyüdüm ve bu kültüre alıştım. Türkiye'ye geldiğimde farklı şeyler görünce şaşırdım. Hani böyle bir şey de var, böyle bir hayat şartları da var, böyle bir şeyler de var ve çok ilginç ve hatta güzeldi. Yani bu kültür şokları kötü anlamına gelmiyor. Hatta bir sonraki videoda siz İran'a gelince hangi kültür şokları atlayabileceğinizi söyleyebilirim. Hadi başlayalım, videoya geçelim. İlk önce şunu söyleyeyim. Bir önceki sefer bir tane video yapmıştım birkaç ay önce ve kültür şoklarını söylemiştim. Hatta linkini burada bırakıyorum. İzleyebilirsiniz. Bu ikinci seri oluyor. Evet, mesela Türkiye'de üniversiteye kaydettiğimde ve üniversiteye gittiğimde bazı şeyler için çok şaşırdım. Mesela üniversitede bir hoca kursa gelince hiç kimse kalkmıyor ve herkes oturduğu yerden devam ediyor. Bizde İran'da şöyle bir şey yok. Mesela daha büyük biri gelince ya da bir hoca gelince ya da mesela şirkette müdür gelince onu saygı göstermek için herkes sandalyeden ya da yerden kalkıyor ve o gelip mesela teşekkür ederim oturun deyince herkes oturuyor. Ve şöyle bir şey sizde yok. Mesela bunu çok şaşırmıştım. Çünkü bizde mesela çok büyük bir saygısızlık. Mesela biri gelip ve biz otursak kalkmasak gerçekten ayıp biliyorlar bunu. Ve mesela şöyle bir şey de var. Buna ilgili saygısızlık ilgili İran ve Türkiye arasında. Mesela sizde büyüklerin önünde oturabilirsiniz. Ya mesela bizde öyle değil. Biri mesela bir büyük burada otursa, bir genç burada oturmak isterse ya da daha genç biri burada oturmak isterse çok ayıp olur eğer ona şey söylemese, kusura bakmayın benim arkam size donuktur. <laughs> Ve bu daha büyük olan saygısızlık olabilir. Mesela genç biri yaşlı birine ya da hocasına ya da mesela ne bileyim ondan daha yaşlı olabilir, daha Ya da mesela işte ondan daha güzel bir yerde çalışabilir. İşte ona şey demeli, kusura bakmayın benim arkam size dönüktür. Ve eğer bunu söylemezse çok büyük bir saygısızlık olur ve sizde öyle bir şey yok. Hatta bizde şöyle bir şey var. Kusura bakmayın, kusura bakmayınız benim arkam size dönüktür dediğimizde baba annemiz, anneannemiz, annemiz, babamız ya da mesela akrabalarda ya da daha büyük insanlarda dediğim gibi resmi alanlarda ya da böyle daha büyük, daha yaşlı insanlara göre onlar da şey diyorlar, sen gülsün, sen çiçeksin, çiçeğin arka ve onu yoktur. İstersen arkanı dönük otur, istersen öyle yüz yüze oturalım, fark etmez bizim için. Çünkü sen bir çiçeksin ve çiçeğin arka ve ön kısmı yoktur. Evet, <laughs> çok garip olabilir sizin için ama şöyle bir şey var. Ve başka bir şey var bu konuda. Siz de büyüklerin önünde ayaklarınızı uzatsanız ya da mesela onların önünde böyle yerde uzansanız, bir şey izlerseniz ya da böyle bir şey saygısızlık olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Ama bizde mesela baban oturmuş, anan oturmuş ya da baba annen, anneannen, deden falan oturmuşlarsa ve sen onların önünde yerde yatıyorsan ya da ayaklarını uzatıyorsan ve şey demezsen, kusura bakmayın benim ayaklarımı uzattım diye ya da kusura bakmayın ben uzanıyorum diye, çok ayıp bir şey olabilir. Ve hep çocuklara bunları söylüyorlar. Mesela biri gelince kalkın yerden ya da biri gelince onu söyleyin, izin alın, ben yatmak istiyorum ya da ben ayağımı uzatmak istiyorum. Ve şöyle bir şeyler İran'da çok normal, sizde yok ve bu kendisi çok büyük bir şok kültürü olur. Hani istesen de istemesen de bunları görünce şaşıracaksın. Çünkü hani bizde gerçekten çok sıkı sıkı söyleyen şeyler ailelerde. Evet, bir sonraki kısmına geçelim. Bizde şöyle bir şey var. Mesela biz biliyorsunuzdur, en çoğu İran'da Şiiler ve sünnet değil bizim İran'da. Ve şöyle bir şey var genel olarak. Hani bizde ya sıfırdır ya da yüzdür. Hani mesela biri hani ben çok dindar bir insanım derse hem Kur'an okur, hem oruç tutar, hem namaz kılır, hem ne bileyim bizde mehrem ve namahrem var. Onlara asla fizikli temas kurmaz, yani el vermez ya da onların önünde dans etmek falan yasaktır. Bir sürü şey var.
Sigara içmezler ve yani okullarda ve ailelerde şöyle bir şey denir. Sen eğer mesela çok dindar bir insansan çok sıkı tutuyorlar ve yapmıyorlar böyle şeyleri. Ortada kalanlar da var ama yine de onlar için bu geçerlidir. Alkol içmezler. Türkiye'de de öyle. Alkol içmiyorlar sanırım çok dindar insanlar ve işte haram etleri yemiyorlar İran gibi ama bazı farklılıklar var. İşte size söyleyeyim. Mesela İran'da çok çok aşırı dindar insanlar evine gitsen müzik asla dinlemiyorlar. Asla yani düğünlerin içinde, böyle kutlamaların içinde asla müzik yok. Asla hiçbir şey. Sadece dua falan <laughs> okuyorlar ve mesela sen İran'a gelince asla kapalı bir kızın sigara içmesini göremezsin ya da mesela erkek arkadaşıyla dışarı çıkmış oturup konuşuyorlar ve çok üzücü bence. Yani Türkiye'dekini ben daha çok seviyorum. Yani kapalı olabilirsin ama sigara da içebilirsin. Ne alaka? Ya da ne bileyim kapalı olabilirsin ama aynı anda arkadaşlarınla gidip dans edebilirsin. İran'da kapalı olsan ya da çok dindar olsan şöyle bir şeyler yapsan hani herkes şey diyor, seni yargılanacaklar, seninle ilgili kötü konuşurlar ve Türkiye'deki bence daha mantıklı, daha güzel bir şey. İran'da ya da ya sıfırdır ya da yüzdür şöyle derler. Ve mesela Türkiye'ye geldiğimde bunu görünce çok şaşırmıştım. Hani kapalı kızlar da sigara içiyorlar, kapalı kızlar da dans ediyorlar, kapalı kızlar da erkeklere bazıları el veriyorlar, oturup ne bileyim birbirlerini sarıyorlar arkadaşı olarak. Ve bir arkadaşım vardı, ondan sordum hani böyle bir şey nasıl olur? İran'da öyle olmaz. Ya mesela dindar olursun, kapalı olursan yapmazsın böyle şeyleri ya da mesela kapalı olmazsan işte istediğin şeyi yapıyorsun. Ama mesela ben bir düğüne gittim Türkiye'de. Herkes kapalı ve bütün kadınlar mesela erkeklerin yanında dans ediyordu. Ve benim çok hoşuma gitti gerçekten. Çok güzel bir şey bu. Keşke İran'da da öyle bir şey olsaydı. Ama din olarak farklılıklara çok şaşırdım. Mesela sünnet ve Şii olarak farklılıkları gerçekten çok şaşırdım. Bilmiyorum yani bizim devlet mi böyle yaptı, düşüncelere sebep oldu yoksa gerçekten böyle. Çünkü gerçekten ben dinlere ve böyle farklılıklara din olarak hiç takip etmiyorum.
Ve bilmiyorum, siz benim için yazın eğer bilginiz varsa bununla ilgili. Ve aynı hikayenin içerisinde yine de şöyle bir şey var. Açık kadınların oruç tutulması Türkiye'de. Bizde dediğim gibi öyle bir şey yok. Çok dindar biri olursan hepsini yapıyorsun. Açıklar zaten takmıyorlar. Ne bileyim oruç mu tutayım, namaz mı kılayım? Hiç yok öyle bir şey. Belki yani ne bileyim %1-2 olabilir. Ama Türkiye'de çok sık gördüm bunu ve şaşırmıştım yani. Çünkü kültür farkları bunlar. Bir sonrakine geçelim. Abi <laughs> şöyle bir şey var. Ben kafeleri ve restoranlara bahsedeceğim şurada. İran ve Türkiye'deki kafeler farklılıkları. Türkiye'de işte gidiyorsun, bir kafede oturuyorsun. Garson çayını bu kadar kalmış yerde duruyor. Ben kendim bir süre garsonluk yaptım <laughs> Türkiye'de. Yapmıyordum böyle şeyler ama görüyordum ve kendim gidip kafede oturup, restoranda oturup bir şeyler yemiş, içmiş oldum tabii. Ağzından geçmemiş gelip alıyorlar. Bir şey bırakıyorsun, gelip alıyorlar. Abi ben yiyorum, içiyorum yani. Neden gelip benim yemek yemem içmem arasında alıyorsun gidiyorsun ki? Yani bu hiç mantıklı gelmiyor bana. Ne bileyim, elinden böyle bir şey masanın üzerinde gelince hemen alıp gidiyorlar. Bir saniye dur, belki biz biraz düşünmek istiyoruz. Bunu istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Ben mesela boş şişemi istemiş olabilirim. Belki ne bileyim suyun boş şişesine gidip doldurup evde saklayıp ne bileyim onun <laughs> içinde su içebilirsem. Belki yani sen neden alıp götürüyorsun ki? Bir sor. Tamam mısınız? Yani götüreyim mi? Ben hep soruyordum. Mesela alabilir miyim? Yoksa ihtiyacınız mı var? Yani sormadan etmeden hemen alıp gitmeniz çok mantıksız bir şey. Ama kafe ve restoranlar ilgili çok hoşuma giden bir şey var. Gidip oturabilirsin ve bir şey sipariş etmeyebilirsin. Yani bir saatliğini, yarım saatliğini ya da mesela bir çay sipariş verip oturup çalışabilirsin. Ya da arkadaşlarınla gidip kaç az bir şey sipariş verip oturup içebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Kaç kişi yemeyebilirler. Bu çok güzel bir şey. Ama bazı yerler de var. Türkiye'de gördüm ama daha çok bar ve kulüpler için geçerlidir sanırım. Mesela herkes birer tane sipariş vermelidir. Ama çok az gördüm bunu Türkiye'de. İran'da çok yaygın bir şey. Yani %99'u gidip oturduğunda hemen geliyorlar. Ne istiyorsunuzdur? Abi bir izin ver İran'da yani. Bir menüye göreyim. Ne istiyorum? Onu düşüneyim. Belki hiç hoşuma gitmeyip gitmek isteyeyim. Yani Oturduğumda bir şey sipariş vermek zorunda mıyım? Menünuzu daha görmedim ben. Belki ne bileyim yarım saat oturup dinlenip sonra bir şey içmek, yemek istiyorum. Belki ne bileyim çok saçma işte, hiç hoşuma gitmiyor ve bu Türkiye'deki bence avantajlı bir şey. Gidip Starbucks'ta kaç saat oturabilirsin? Mesela ben turistim, geliyorum. Abi oturmak istiyorum. Çok güzel bir şey. Sandalye var, masa var. Gidip oturayım. İstesem mesela bir saat sonrasında bir şey sipariş verip yiyebilirim, içebilirim ama İran'da şöyle bir şey yok. Çok az var. Ben hiç görmedim hatta. Mesela 10 kişi gidiyorsunuzdur. 10 kişi birer tane bir şey sipariş vermeliler. Ve hatta şöyle bir şey yazıyorlar genel olarak her yerde. Mesela bir şey sipariş verdiğinizde bu masa hakkınız 1 saattir, ne bileyim 2 saattir. 2 saat sonra, 1 saat sonra ya yeniden sipariş veriyorsunuzdur ya da kalkıp <laughs> gidiyorsunuzdur. Çok saçma bir şey bu. Yani bana göre hiç hoşuma gitmiyor. Türkiye'deki 10 numara çok güzel. İki daha şey var. Türkiye'ye geldiğimde şey diyorlardı mesela çorba içer misin diye. Çorba içilir mi dedim. Nasıl yani? Nasıl çorba içilir? Çorbanın içinde zaten sert şeyler var. Sen yiyorsundur, dişlerinle yiyorsundur, kaşıkla yiyorsundur. Nasıl çorba içilir? Bunu hiç anlamış olmadım ben o zamanlar. Hiç anlamış olmadım ben o zamanlar ama sorduğumda şöyle bir şey var dediler. Bazıları bardakta çorbayı içiyorlarmış ve bazıları kasede çorbayı yiyorlarmış. Ama yine de kasede de kaşıkla da içilir diyorlar. Bence çorba yenir. Yani bizde de İran'da da çorba yenir. Ve çorba içilmesi bana göre gerçekten <laughs> büyük şoktu. Bir bu. Bir de dediğim gibi o zamanlar Türkçe çok iyi bilmiyordum. Daha önce bunu anlatmıştım, bilmiyorum. Belki bir önceki videolarda gördünüz, <laughs> belki görmediniz ama ilk günlerim Türkiye'de hiç Türkçe bilmiyorum. Gittim KFC'de işte acı bir tavuk istemiyordum ama nasıl <laughs> söylenir hiç bilmiyordum. Bir şeyler söylemeye çalıştım. Ben acıyı bilmiyordum, yani acı bilmiyordum. Sadece biber biliyordum. Biberden kullanılıyor işte acı olmasın diye. Bizde Mesela ne bileyim acısız istediğinizde bibersiz ya da biber olmasın denir İran'da. Ben de gidip şey dedim. Dedim kardeşim dedim. Ben çıtır tavuk istiyorum dedim ama biber olmasın dedim. Bibersiz istiyorum dedim. Anlamıyordu kız. Şöyle bakıyordu, nasıl yani biber, biber nasıl anlamıyorum diyordu. Ben şey diyordum, kızım diyordum. <laughs> Biber istemiyorum işte, sade normal, normal sade. <laughs> Anlamıyordu bir türlü. İşte bir süre biber yok, biber yok, bibersiz, biber istemiyorum, biber olmasın falan dedikçe şey dedi, ha sen acısız istiyorsun. <laughs> O zaman dedim oh be, anladı kız, anladı. Ve ben çok şaşırdım. Acısız mı? Gerçekten siz acısız mı diyorsunuzdur? Hatta bu kültür olarak değil de dil şoku <laughs> söylenebiliriz. Çünkü anlamlar farklı olabilir dillerin arasında. Mesela ne bileyim İngilizce, Almanca öğrendiğinde anlamları çok saçma gelebilir. Hani Türkçesi ve mesela Almancası şey olarak genel olarak aynı olabilir ama detay olarak anlamı o değil ve çok şaşıracaksınız. Bir sonraki kültür ya da dil şoku bilmiyorum. <laughs> Bizde mayonez ve ketçap sosunu kırmızı sos, ketçap ve beyaz sosu diyorlar mayoneze. Ben dediğim gibi o zamanlar Türkçem iyi değildi. Bir restorana gittik. Patates kızartması sipariş verdim. Patates kızartması geldi. Yanında hiç sos değil. Yoktu yani. Sonra ben şey yaptım. Abiye gittim. Dedim ki abi dedim. Sos yok dedim. Sos istiyorum. Kırmızı sos lütfen verebilir misiniz? Kırmızı sos istiyorum. Abi şöyle bakıyordu. Ne? Kırmızı sos nedir? Kızım kırmızı sos nedir? Dedim kırmızı, kırmızı işte kırmızı sos. Yarım saatten sonra şey dedi. Ha, sen ketçap diyorsun. Dedim ki evet abi ketçap kırmızı işte, o kırmızı. Yani ketçaptan başka kırmızı bir sos var mı ki? Sonra <laughs> ketçap sosu getirdi. Ben böyle şampiyonlar gibi ketçap sosu elimde alıp patates kızartması yedim. <laughs> Gerçekten çok güzeldi. Evet, bugünkü videomuz bitti. Lütfen yardımcı olun bana, bana destek olun. Abone olmayı unutmayınız eğer bugüne kadar abone olmadıysanız. Lütfen yanıt verin ve beğenmeyi unutmayınız. Gerçekten sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Bir sonraki parti gelsin mi? Bir sonraki <laughs> videoda görüşürüz.